Mert'ciğim biraz daha köfte alır mısın canım?
Alırım Derya teyze, çok güzel yapmışsınız, ellerinize sağlık.
Evet annem, harika olmuş.
Afiyet olsun.
Ne oldu Mert evladım? Niye ağlıyorsun?
Annem hep kutlama yaptığımız özel günlerde köfte yapardı. O geldi aklıma. Yani bizim evde köfte pişmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki onu ağlıyorum. <laughs>
Bu kadar üzme kendini Mert. Her şey çok iyi olacak. Babanın işleri tekrar düzelecek. Eski günler geri gelecek. Tolga amca söylemişti dersin.
Ben bu köfteleri alıp eve götürsem ayıp olur mu Derya teyze? Boğazımdan geçmiyor da.
Tabii, tabii Mert'ciğim, giderken götürebilirsin.
Bu arada bizim kızlar nerede anne?
Odalarındalar herhalde oğlum.
Kızlar, gelmiyor musunuz yemeğe?
Ha, boyun benim oğlum, hiç uğraşma. Hop bir sayı daha.
Görürsün sen gıcık sırık. Ne kadar da şanslısın Barış. Akşamları böyle saatlerini keyifle geçirebileceğin her şeye sahipsin. Yani seni böyle neşeli neşeli oynarken görünce keşke benim de bir olsaydı diyorum.
Olur canım, bir gün senin de olur Mert'ciğim.
Evet, umarım. Boşuna umut fakirin ekmeğidir dememişler. Dilerim benim yaşadıklarımı asla yaşamazsın. Dilerim fakirliği tatmaz, bir çocuğun bile olmamasının ne demek olduğunu hiç bilmezsin arkadaşım.
Barış'ım, biz bu Mert'e verelim oğlum, oldu mu?
Ne?
Vallahi lafı ağzımdan aldın Derya. Ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Delirdiniz mi siz ya? Olmaz öyle şey. Hayatta vermem canım.
Biz sana yenisini alırız oğlum.
Ya bunu aldırmak için ne kadar yalvardığımı Allah bilir. Kim bilir kaç sene sonra alırsınız yenisini.
Barış, lütfen.
Hadi Barış, hadi oğlum.
İyi iyi, al.
Yok Barış arkadaşım, ben böyle bir hediyeyi kabul edemem.
Bakın Mert de istemiyor işte.
Mert hadi oğlum, biz söylüyoruz, al.
Hadi oğlum, utanacak bir şey yok.
Anne, baba.
Mert'im al.
Mert utanma oğlum.
Anne, baba.
Mert!
Mert.
Tamam, bari çok ısrar ettiniz, alayım ben onu. Teşekkürler Barış arkadaşım.
Bir şey değil.
Teşekkürler Derya teyze. Teşekkürler Tolga amca.
Vallahi Derya teyze ellerine sağlık yani. Çok süper olmuş kurabiyeler.
Afiyet olsun oğlum.
Yani ayıp olmazsa şunlardan birkaç tane de yanıma alabilir miyim? Yarın okulda aç kalmak istemiyorum da.
Al tabii çocuğum, götür hepsini.
Sağ olun Derya teyze. Sayenizde derslerimi daha iyi anlayacağım. Yani aç aç insanın kafasına dersler girmiyor da.
Mert'ciğim, ben de senin bir amcan sayılırım. Al bakayım şu parayı.
Yok Tolga amca, bu parayı hayatta alamam ben.
Alırsın oğlum, alırsın.
Ya Tolga amca ısrar...
Hadi, hadi canım, hadi.
Sağ ol Tolga amca, beni çok mahcup ettin.
Selam gençler.
Sen de kimsin be?
Sanırım size vereceğim dersin yanına bir de görgü kurallarını ekleyeceğim. Ders 1. Size biri nazikçe selam verirse siz de ona nazikçe karşılık vereceksiniz.
Kısa kes duble angut. Ne istiyorsun onu söyle.
Dün arkadaşlarımdan çaldığınız parayı geri vermenizi istiyorum.
Hop hop hop. Bir kere öyle çalma malma. Ne biçim laf ediyorsun sen bizim gibi delikanlılara?
Sen bize hırsız mı demek istiyorsun? La bizim delikanlılığımıza çizik atacak adamı biz ne yaparız biliyor musun sen?
O zaman şöyle söyleyeyim zevzeklik abidesi. Ece ile Barış'tan aldığınız parayı geri vermezseniz delikanlılık aleminde şu kadarcık itibarınız kalmayacak. 1, 2,
Abi kim bu palyaço kılıklı Allah sen?
Ne bileyim abicim. Öyle bitiverdi bir anda.
2,5, 3. Süreniz doldu. Günah benden gitti. Hop hop hop. Biraz göbek ve tokat dansına ne dersiniz? Sanırım tempoyu arttırsak iyi olacak.
İşte paralarınız çocuklar. Sizin için biraz ben de ekledim. Ne de olsa Güneydoğu'daki kardeş okul kampanyanıza benim de katkıda bulunmam gerekiyor. <laughs> Bu arada o iki serseriyi hiç merak etmeyin. Bundan sonra sizi rahatsız edeceklerini hiç zannetmiyorum. Onların uzun süre toplum içine çıkacaklarını hiç zannetmiyorum. <laughs>
Sen bizim en iyi arkadaşımızsın Cino.
Sağ ol Cino, sağ ol. Cino, Cino, Cino.
Tamam canım, tezahürata gerek yok, abartmayın.
Abartmayalım mı? Sen olmasan bu paraları geri alamazdık Cino.
Bakalım Mert'e kaptırdığımız paraları bu kadar kolay geri alabilecek miyiz? İşte bunlar da sizin paranız. Böylece elimizdeki bütün paraları dağıtmış olduk Barış.
Ya yine de bazı kişilere paralarını veremedik Ececiğim. Mert'e verdiğimiz paraları unutuyorsun galiba.
Ya baba ayıp ol. Ya baba bıraksana kulağımı.
Yürü dedim, yürü dedim. Hadi yürü. Oğlum için yaptıklarınızı bugün televizyonda izledim. Siz çok iyi arkadaşlarsınız. Ama maalesef oğlum Mert bunları hak etmiyor. Şimdi sizden özür dileyecek.
Aa, tamam tamam baba ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Size yaptığım şeyler için. Ben çok adi bir herifim. Pisliğin tekiyim. Aa.
<laughs> İnsanın kendini bilmesi güzel şey.
En azından kendin hakkında dürüstsün Mert. Aferin.
Para oğlum, para, para, para.
Arkadaşlar bu da benim için topladığınız para. Baba ayıp olur bir dakika ama ya.